2018 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin vakıflara verdiği paralar. Bir türge, iki Ensar, üç Tükva, dört Önder İmam Hatipler Derneği, beş ilim yayma diye gidiyor. 847 milyon yeni parayla 847 milyon altı sıfır atılmış haliyle. Bu Tükva her yerden alıyor, türge her yerden alıyor. Son günlerde Neler yaptıkları ortaya çıkıyor. Neler yaptığını anlatanların internet hesapları kapatılıyor. Acayip işler var işin içinde. Hepsi birden görülecek. Ama bunların vakıftan anladığı bu. Sen İstanbul'u bana hizmet etsin diye birine veriyorsun. O oranın bütün imkanlarını alıp başında birinin başında bir oğlu, birinin başında bir oğlu, birinin başında bir kızı, birinin başında bir damat, birinin başında öbür damat. Onlara veriyor bu paraları. İstanbullunun bana hizmet edilsin diye verdiği oyla seçtiğini Silivri'ye atan, İstanbullunun hizmeti için olan paraları yandaş vakıflara dağıtan bir anlayışın artık bu vakitten sonra İstanbul'a da Türkiye'de gölge etmeme vakti gelmiştir artık.